Bodrum eski belediye başkanlarından Cevat Bilgiç, Mazlum Ağan ve Tuğrul Acar, Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un daveti üzerine gerçekleşen bir toplantıda bir araya geldiler. Yaklaşan yerel seçimler öncesinde basına kapalı olarak yaklaşık bir saat süren ve gazetecilerin ziyaretin sonunda görüntü ve fotoğraf almalarına izin verildiği görüşmenin ardından Kocadon ve eski başkanlar gazetecilere poz verdi. Kocadon ve eski başkanlar gazetecilerin ziyaretle ilgili sorularını yanıtladı. İlk olarak konuşan Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, bir süredir neredeyse her toplantıda dile getirdiği laiklik ve cumhuriyet vurgusunu tekrarlayarak ziyaretle ilgili şunları söyledi.
Biliyorsunuz bütün başkanlarım Bodrum'da görev yapmış başkanlarımız, tecrübeli başkanlarımız, kendileriyle proje bazında, Yarımada'nın projeleri bazında bir görüşme yaptık. Sonra da birlik beraberlik içinde el ele bu seçimlere nasıl faydalı olabiliriz, bunun görüşmeleri. Tabii esas amaç burada Türkiye'ye bir umut, bir ışık olmak, laiklik için, cumhuriyet için, bireysel hak ve özgürlükler için bir araya geldiğimizin en büyük göstergesidir bu.
Bodrum'un 2001-2004 ve 2004-2009 olmak üzere iki dönem belediye başkanlığını yapan ve 2009 seçimlerinde Kocadon'a yenilerek başkanlığı kaybeden Mazlum Ağan ise önümüzdeki yerel seçimleri hatırlatarak şöyle dedi.
Önümüzde bir seçim var, yerel seçim. Bu yerel seçimde şimdiki mevcut başkanımız, Bodrum Başkanı Sayın Kocadon'un bizimle beraber görüşlerimizi de almakla ilgili yapmış olduğu bir davet üzerine buradayız. Zaten kendisini her belediyeye gelişinde ziyaret ederek müsaitse çayını içen bir kişi. Bugün de bu hem çayını içtik hem de Bodrum'la ilgili, gelecekle ilgili, Bodrum geleceğiyle ilgili konularda yaşamış olduğumuz sorunları da dile getirerek anlatmaya çalıştık. Bir görüş birliği oluşturmaya çalıştık. Başkanımız seçimde adayımızdır. Biz de onun yanındayız. Bize düşen bir görev varsa, bizden istediği bir talep varsa, beraber olmakla ilgili konuda biz başkanımıza yardımcı olacağız.
1984-1989 yılları arasında Bodrum Belediye Başkanı olan Cevat Bilgiç, Bodrum'un kendi günlerinden bugüne çok müthiş bir gelişme gösterdiğini söyleyerek şu ifadeleri kullandı.
Şimdi tabii Bodrum bizim dönemimizden bu yana çok müthiş bir şey yaptı, gelişme gösterdi. Tabii bu gelişme bir yandan hani sevindirici olsa da bir yandan da tabii sorunları beraberinde getirdi. Biz tabii ben 1985-84 yılında başkan oldum, 89'a kadar. Fakat şimdi kendi dönemimde tabii her şey bu kadar ihtiyaç belki yoktu ama daha başka sıkıntılar vardı. Paramız yoktu, alet, edevat yok, her neyse. Şimdi tabii bir de Büyükşehir Yasası'nın çıkmasıyla Bodrum Belediyesi'nin yükü artık takdir ederseniz çok arttı. Yani bu konuda görüşlerimizi ilettik. Nasıl çalışılması gerektiğini, nasıl yapılması gerektiğini kendi aramızda tartıştık.
Gerçekten hani hepimizin amacı Bodrum'umuzun, başkanın da dediği gibi her zaman işte dünya markası. Hakikaten Bodrum yurt dışına çıkanlarımız da bilir. Döndüğümüz zaman yine Bodrum en güzel yerdir denir. Bu konuda yalnız çok hızlı göç alması ve ihtiyaçların birçok sıkıntılara doğurması şeklinde şeyimiz var. Birlik beraberlik içinde çalışacağız. Tabii ki her yiğidin yoğurt yiyişi ayrıdır. Mehmet Kocadon'un, bizim hepimizin yoğurt yiyişlerimiz ayrı. Ama artık Bodrum bu noktaya geldikten sonra tecrübelerimizi birbirimize aktarmamız gerçekten bugün vatan görevidir. Özellikle ülkemizin son dönemdeki siyasi çekişmeleri içinde birlik beraberlik içinde olmamız daha da önem kazandığı için buraya koşarak geldik. Bundan sonra da başkanımıza her konuda yardımcı olacağız.
1994-1999 yılları arasında Bodrum Belediye Başkanlığı yapan Tuğrul Acarsa eski başkanlar olarak bir araya gelmelerini şu sözlerle anlattı.
Bodrum, her şey Bodrum için diyoruz. Ama bu söylem geçmişte sadece Bodrum ilçe merkezi içindi. Artık günümüzde 2014'ten itibaren tüm Bodrum Yarımadası, tüm ilçe artık Bodrum oldu. Bu çerçevede Mehmet Kocadon Başkanım ve CHP Bodrum Yarımadası'yla birlikte daha bir ileriye götürmeye çalışıyoruz. Biz zaten başkanıma hep destek çıktık geçmişteki çalışmalarında. Gördüğünüz gibi değişik partilerden arkadaşlar olarak ben de Cevat arkadaşım da, Mazlum arkadaşım da değişik partilerden Bodrum'a hizmet vermeye çalıştık geçtiğimiz yıllarda. Ve bunu şimdi artık birleştirdik. Birleştirdik ve Bodrum Yarımadası için el birliğiyle yoğun bir şekilde Bodrum'u, Yarımada'yı, ilçeyi daha doğrusu öyle söyleyelim, daha ileriye taşımak için elimizden geleni yapacağız. Bu seçimi CHP ve Mehmet Kocadon olarak kazanmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum ben. Bunun için de bütün çalışmalarımızı bu çerçevede yoğunlaştırdık.